Saygıdeğer arkadaşlarım, dün de söz ettim ya, bugün 12 Mart, 53 yıl önce, yani 71 12 Mart'ında ABD emperyalist haydudu birebir kendi casus örgütlerinin yönetimindeki kontrgerillaya ve Amerikancı satılmış paşalara faşist bir diktatörlük kurdurttu. Faşist bir darbe yaptırttı. Daha önce de hep söyleye geldiğimiz gibi bunun ne olduğunu, neden yapıldığını tam olarak anlamak için 10 yıl geriye gidip 27 Mayıs politik devrimine bakmak gerekir. Onun ne olduğunu anlamak için 14 Mayıs 1950'de iktidara gelen finans kapitalistler iktidarı, Bayar Menderes çetesinin Demokrat Parti iktidarına bakmak gerekir. Bütün bunları anlamak için daha da geriye gidip Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına bakmak gerekir arkadaşlar. Yani hep söyleriz ya, tarih bizim için olmuş, bitmiş, birbiriyle ilişkisiz, ilgisiz, ölü olaylar yığını değildir. Tarih yaşayan canlı bir organizmadır ve tıpkı doğada olduğu gibi toplumda da tarihte de nedensellik kanunları işler, geçerlidir arkadaşlar. Tarihsel olaylar hep birbirleri içinden çıka gelirler. Mesela Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun bugün içinde bulunduğu durumu ta Sümerler, Asurlular, Babilliler, Hititler, Hattiler, Lidyalılar, Frigyalılar bile etkide bulunur arkadaşlar. Yani neyse, bu uzun hikaye, oraya girmeyelim.
Demek ki dün de söylediğimiz gibi Mustafa Kemal ve İnönülerin 50'ye kadarki dönemleri, yani Cumhuriyet'in 23 ile 50 arasındaki dönemi güllük gülistanlık bir demokrasi dönemi değildir. Biz komünistler için her zaman cehennem hayatıdır arkadaşlar. 100 yıllık Cumhuriyet tarihi. Sadece iki örnek vereyim. Kuvayi Milliye'ye 17 yaşında katılmış Yörük Ali Efe'nin çetesinde Yunan'a karşı kurşun sıkmış ve askeri yeteneği ve savaşkanlığı sayesinde Köyceğiz Kuvayi Milliye Askeri Komutanlığı'na kadar yükselmiş, Hikmet Kıvılcımlı gibi bir vatanseveri komünist olduğu için 22,5 yıl zindanlarda tutmuştur arkadaşlar. Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin Cumhuriyet dönemi ve Bayar Menderes çetesinin Demokrat Parti dönemi. Yine Nazım Hikmet gibi dünyanın en ünlü ve bazı edebi otoriteler tarafından en büyük şairi kabul edilen bir vatansever şairi, Kuvayi Milliye'nin destanını yazan şairi, 38 Harp Okulu donanma davasında donanmayı isyana teşvik etti diye 15 yıl ağır hapse mahkum etmişler ve 38'den 50'ye kadar zindanda kalmıştır arkadaşlar Nazım Hikmet. Sadece bu iki büyük şahsiyet değil arkadaşlar. A. Kadir yine edebiyatımızın büyük ustalarından, yine bu davada zindanda yıllarını çürütmüştür. Yine Kerim Korcan edebiyatımızın çok önemli isimlerinden arkadaşlar. Bu davada ağır cezalara mahkum olmuş Kıvılcımlılarla, Nazımlarla beraber cezaevinde yıllarını geçirmiştir. İşte 27 Mayıs politik devrimi Ülkemize açılan bir bahar penceresi olmuştur arkadaşlar. Orada ılık bahar rüzgarları, sıcak bahar güneşi ve bahar bitkilerinin kokusu dolmuştur ülkemize. Düşüncenin ve örgütlenmenin önündeki engeller, bariyerler, yasaklar kaldırılmıştır. Hem aydınlarımıza hem işçi sınıfımıza. İşçi sınıfımız ilk defa özgürce sendikalaşma ve grevli, toplu sözleşmeli pazarlık yapma imkanına kavuşmuştur arkadaşlar. İlk defa 61 Anayasasıyla kuvvetler ayrılığı ortaya konmuştur. Ve Anayasa Mahkemesi kurulmuştur. Böylesine önemli bir demokrasi getirmiştir. İzafi de olsa 27 Mayıs politik devrimi ülkemize. Dün de sormuştum. Var mı bir ikincisi? Türkiye'de sosyalist bir partinin sosyal meselelerimizin hallində faydalı olacağına inanıyorum. Sosyalist bir parti kurulmalıdır diyen Cemal Gürsel gibi bir devlet başkanı. Hayır arkadaşlar. İşte böylesine önemli bir demokrasi, hürriyet getirmiştir 27 Mayıs politik devrimi. Şimdi bazı ne diyelim kofti aydınlar, yazar çizerler, akademisyenler bu politik devrimi sırf askerler yaptı diye darbe olarak nitelerler arkadaşlar. Yahu Tanzimat'ta askerlerin rolü yok mu arkadaşlar? 1908 Meşrutiyet devrimini askerler yapmadı mı? En son Kuvayi Milliye'yi, Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını tümüyle askerler oluşturmadı mı? Bandırma vapurunda 19 kişiden bir tane sivil mi vardı? Hepsi askerdi arkadaşlar. O zaman bunlar da mı darbe? Hayır arkadaşlar. 27 Mayıs'ta darbe değil. En son o askeri gelenekle, o Jön Türk geleneğiyle, o vatanı ve halkı koruma geleneğiyle, bu geleneğin kökü ta Hazar'ın kuzeyindeki Oğuz boylarına ve oradan kopup gelen Kayı boyuna dayanır arkadaşlar Osmanlı'yı kuran. Selçuklu'yu kuran Oğuz Türklerinin Kınık boyundan olan atalarımız da Osmanlı'yı kuran yine Oğuzların Kayı boyundan olan atalarımız ilkel komünal toplum insanlarıydı. Yani ilkel sosyalist toplumun insanlarıydı. Tüm toplum üyelerini kan kardeşleri olarak, eşit kan kardeşler olarak gören bir toplumun insanlarıydı. O geleneklere sahip insanlardı arkadaşlar. Tamam, toprağa yerleşmekle birlikte sınıflı toplumun içine girmişlerdir ama esas vatanları yani Kuzeydoğu Hazar bölgesi ve orada yaşamları ilkel komünal, sınıfsız bir toplumdu. İşte onun etkisi hep sürüp gelmiştir arkadaşlar. İşte o gelenekle hep kurmuşlardır. Osmanlı'yı da o geleneğin etkisiyle kurmuşlardır. O geleneği taşıyan insanlar kurmuşlardır arkadaşlar. Ve işte Tanzimat'ı da, Meşrutiyeti de, Cumhuriyeti de oradan aldıkları vatanı ve milleti kurtarma, koruma düşüncesiyle yapmışlardır arkadaşlar. 27 Mayıs'ı yapan genç subaylar da aynı düşünceyle vatanı, halkı koruma amacıyla gerçekleştirmişlerdir. En halisane niyetlerle gerçekleştirmişlerdir ve büyük bir özgürlük getirmişlerdir ülkemize. Şu anda bu konuşmaları yapabiliyorsak, şu anda siyasi partiler varsa ülkemizde, bunu 27 Mayıs politik devriminin getirdiği özgürlük ortamına borçluyuz. Hala arkadaşlar. Devrimlerin getirdikleri kazanımlar kolay kolay silinemez, ortadan kaldırılamaz arkadaşlar.
Demek ki 27 Mayıs politik devrimi düşünce ve özgürlüğünü ortaya koyunca kısmi de olsa örgütlenme ve özgürlüğünü sağlayınca halkımıza ve işçi sınıfımıza devrimci hareket çığ gibi gelişmiştir. İşte buna engel olmak için, buna set çekmek için 12 Mart faşist diktatörlüğü gerçekleşmiştir. Amerika emperyalist haydutu ve onun casus örgütleri işte bu amaçla 12 Mart faşist diktatörlüğünü yaptırtmışlardır arkadaşlar. Burada hem devrimcileri büyük ölçüde işkencelerden geçirmişler, öldürmüşler ve üç yiğidimizi asmışlardır değil mi 6 Mayıs 1972'de? Deniz İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesindeydi. Biz Edebiyat Fakültesindeydik. Öğle yemeklerimizi Turan Emeksiz Lokantası'nda yerdik. Merkez kampüsteki. Hep yemeklerde sıraya girerdik. Konuşurduk o sırada. Yemek sonrası oturur sohbet ederdik. Merkez binanın kampüsün ortasındaki havuzun kenarında. Su yoktu ama kum doluydu havuzun içi. Orada sohbet eder, konuşurduk. Yine Sahaflar Çarşısı'nın girişindeki çınar altında, oradaki kahvede sohbetlerimiz olurdu arkadaşlar. Bu yoldaşlarımızı katlettirdi. Yine Mahirleri katlettirdi. Kızıldere'de 30 Mart 1972'de arkadaşlar. Mahir'le de tanışmıştık, tanışırdık. Ankaralılardı, Siyasal Bilgiler Merkezinde, merkezde yani orayı merkez edinmiş devrimcilerdi. O kampüsü merkez edinmişlerdi. Ama İstanbul'a geldiğinde bizim Sosyalist gazetemizi de ziyarete geldi, tanıştık. Gümüşsuyu kampüsünde İTÜ'nün dev genç toplantılarında da gelip konuşma yaptı. Arkadaşlar orada da tanıştık.
Yani bu yoldaşlarımızın da kanına girdi bu faşist darbe. İşte bununla yetinmedi. 10 yıl sonra 12 Eylül 1980'de ikinci bir faşist darbe yaptırttı arkadaşlar. Amerika ve CIA. Şimdi devrim nedir? Darbe nedir? Bir hareketin devrim mi, darbe mi olduğunu anlamak için kimin yaptığına bakmayız arkadaşlar. Kimin yaptığı önemli değildir o kadar. Ne önemlidir? O hareket halka ne vermiştir ve o hareket tarihin ilerlemesine mi yol açmıştır yoksa toplumu, ülkeyi geriye mi götürmüştür? Ölçüt budur arkadaşlar. Tanzimat, Meşrutiyet ve Kuvayi Milliye hep toplumu ileriye götürmüştür arkadaşlar. Derebeyleşmenin batağındaki Osmanlı'dan çıkarıp, <clears throat> çökkün Osmanlı'dan çıkarıp bir ulusal devlet kurmuştur arkadaşlar. Kısmen de olsa laik bir cumhuriyet kurmuştur. Kısmen diyoruz arkadaşlar hep. Tam laik bir cumhuriyet değildir bu. Neden? Çünkü Batı'da olduğu gibi kilise ve devlet birbirinden tümüyle ayrılmamıştır. Türkiye'de de cami ve devlet birbirinden bütünüyle ayrılmamıştır arkadaşlar. O bakımdan kısmen laik bir devlet, bir cumhuriyet kurmuştur diyoruz arkadaşlar. Güya İslam'da ruhban sınıfı yok. Ama şu an 213 bin kişilik ruhban sınıfı var ya. Diyanet kadrosu var sadece. İmam Hatip'teki öğretmenleri, ilahiyat fakültelerindeki, ilahiyat akademilerindeki öğretmenleri bir tarafa bırakalım. Sırf Diyanet kadrosunda bu kadar insan var arkadaşlar. Batı'daki belki bütün kiliselerde onların toplamında bu kadar rahip, piskopos, papaz yok arkadaşlar. Yani ruhban sınıfının kallavisi vardır Türkiye'de arkadaşlar.
İşte 27 Mayıs'ta toplumu yarı faşist bir yönetimden kurtarıp düşünce ve örgütlenme özgürlüğünün önünü açtığı için kuvvetler ayrılığına dayanan bir anayasa, modern, ilerici bir anayasa ortaya koyduğu için bir devrimdir arkadaşlar. O genç subayların halkımıza armağan ettiği bir devrimdir. Peki 12 Mart 71'de gerçekleşen faşist darbe ne yapmıştır? 27 Mayıs'ın o politik devrimin getirdiği özgürlükleri önemli ölçüde tırpanlamıştır, ortadan kaldırmıştır arkadaşlar. İşçi sınıfımıza set vurmuştur, darbe vurmuştur. Ve onunla yetinmemiş 10 yıl sonra yapılan 12 Eylül faşist diktatörlüğü işçi sınıfımıza 27 Mayıs politik devriminin verdiği hakları büyük ölçüde ortadan kaldırmıştır. Şu anki şartlarda öyle bir anayasa yapmıştır ki bu faşist diktatörlük, 82 anayasası, işçi sınıfı neredeyse grev yapamaz hale gelmiştir fiiliyatta arkadaşlar. İş davaları işverenin bir itirazı üzerine yıllarca sürer hale gelmiştir. Yoksa eskiden böyle değildi. Namuslu bir sendikada örgütlenen işçiler çoğunluğu sağladıkları anda işvereni toplu pazarlık sözleşme masasına davet ederlerdi. İşveren belirli süre içinde gelmediği anda grev haklarını kullanırlar ve grev yaparlardı. Ve grev yaptığı anda işçi sınıfımız üretim ve malların girişi çıkışı durdurulurdu arkadaşlar. İşveren, korsan dışarıdan işçi getirterek üretim yaptırtamazdı. Fabrikadan mal dışarıya çıkartamaz, başka işlenecek maddeyi fabrikaya getirtemezdi arkadaşlar. O bakımdan işveren mecburen işçi sınıfımızda masaya oturup anlaşmak zorunda kalırdı. Şimdi bu şartları ortadan kaldırdı arkadaşlar. O yüzden ancak bilinçli militan işçilerin direnişleriyle hak alınabilir hale geldi artık. Dikkat edersek grevler son derece azaldı.
Yılda tek tük yapılır hale geldi. Onun da büyük çoğunluğunu kim yapıyor? Yoldaşlarımızın oluşturduğu ve yönettiği DİSK'e bağlı Nakliyat İş yapıyor arkadaşlar. Gerçek devrimci sendika Nakliyat İş. Nasıl biz gerçek devrimcilersek, yoldaşlarımızın yönetimindeki Nakliyat İş de gerçek devrimci bir sendikadır. Evet arkadaşlar, işte ülkemizin içinde bulunduğu bugün durum bu. Tayyipgiller ne yapıyorlar? Bununla da yetinmiyorlar. Yeni bir anayasa yapmak istiyorlar. Oysa daha önce referandumlar yaptılar değil mi? 2017 anayasa referandumu yaptı. Ucube bir anayasa ortaya koydu Tayyipgiller. Bu gerçek bir anayasa değil yani. Profesör Kemal Gözler'in de açıkça itiraf ettiği gibi bu fake, yani sahte bir, çakma bir anayasa arkadaşlar bu. Bununla bile yetinmiyor. Anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan ilk 4 maddesini ortadan kaldırmaya niyetleniyor arkadaşlar. Artık o güce eriştim diyor. Onu da kaldırıp Türkiye'yi bir din devleti yapmak istiyor. Orta çağcı, şeriatla yönetilen faşist bir din devleti oluşturmak istiyor. Laik Cumhuriyet'in izini tozunu silip onun yerine böyle bir karanlıklar cehennemi yaratmak istiyor Türkiye'de arkadaşlar. İşte bu sebeple önümüzdeki 31 Mart seçimleri çok önemlidir. Aslında görünüşte şeklen yerel yönetimler seçimidir ama işin aslı öyle değildir arkadaşlar. Tayyip bu seçimleri de özellikle İstanbul, Ankara ve Mersin, Adana, Antalya gibi illeri aldığı anda büyük bir özgüvene kavuşup saldırılarını olanca gücüyle, olanca şiddetiyle artıracaktır. Ve faşist anayasasını dayatacaktır getirip topluma arkadaşlar. Ama bu seçimlerde önemli bir yenilgi alırsa dağılacaktır. Özgüven kaybına, moral kaybına uğrayacaktır arkadaşlar. O bakımdan davranmaya pek eli varmayacaktır. Daha da Türkiye'yi ileri götürmeye.
İşte biz bu tespitleri yaptığımız için CHP ile AKP arasında, yani Tayyipgiller arasında bıçak sırtı durumu oluşturan bütün illerde, başta İstanbul, Ankara gelmek üzere CHP adaylarını destekleyeceğiz dedik yıllarca. Birkaç yıldan beri bunu söyledik arkadaşlar. Ve bu seçimde de defalarca aynı şeyi söyledik. Ülkemizi, vatanımızı, halkımızı en öncelikli olarak düşünen herkesin de bizim gibi davranması gerekir. Bazıları diyor ki ya AKP ile CHP'nin ne farkı var? Hala farkı var arkadaşlar. Tayyipgillerin bir projesi var değil mi? Orta çağcı faşist bir din devleti kurmak. Ne dedi Tayyip? Bizim Taliban'la inanç yönünden pek bir farklılığımız yok. Yani Taliban Afganistan'ı benzeri bir din devleti kurmak. Onların amacı bu. Ne dedi FETÖ'yle kapışmaları sonrasında 15 Temmuz'da? Aynı hedefe, aynı nihai amaca sahip olduğumuz için yıllarca beraber yürüdük bunlarla dedi. Demek ki FETÖ'yle amaç birliği var, hedef birliği var arkadaşlar Tayyipgillerin. CHP'nin böyle bir amacı var mı arkadaşlar? Hayır, böyle bir amacı yok. İşte en belirgin fark budur arkadaşlar. CHP az çok, iyi kötü ama laik cumhuriyeti muhafaza etmek istiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir ayrımdır bizim için. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere bunları anlatalım dedik. Umarız arkadaşlarımız, izleyicilerimiz anlamışlardır. Kalın sağlıcakla.